Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle bir video hazırladım. Tanıtım videosu yani şöyle, bu kanalı artık bırakıyorum. Neden? Çünkü bakın yüklenenlerde benim buradaki Ring Wing tanıttığım video yok. Telif yemiş artı ee, yani telifi atan kişi benim tanıdığım, tanıdığım dedim, benim kuzenimin yakın arkadaşı. Ee, okuldan arkadaşı. Ben de o çocuğu tanıyorum ve beni mahkemelik duruma getirmiş. Neymiş? Ee, o çocuk Steam kodu istemiş, ben vermemişim. Bana telif atmış. Sahte bir telif atmış. Beni mahkemeye vermiş. Mahkemelik durumum çıkabilir. Hapse gidebilirim. Bilmiyorum. O kadar yani yolu var bu telifin. Neyse o çocuğu ben bulacağım okulda. Neyse onu geçelim. Yeni kanala geçtim. Buna geçeceğim ve videolarımı artık buna ekleyeceğim. En az üç günde bir video yükleyeceğim. Bu kanalın da zaten linkini açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Buna abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.